Hepinize merhaba arkadaşlar. A Y T biyolojide çıkabilecek tarzda güzel bir soruyla karşınızdayım. Soruyu çözelim. Aşağıdaki şekilde sağlıklı bir insanın gözündeki retinada bulunan reseptörler gösterilmiştir demiş. Buna göre D reseptörü şekil, E reseptörü renk algılamada görevlidir demiş. Şimdi D reseptörü arkadaşlar çubuk reseptörleridir. Hocalarımız diyor ya bize çubuk ve koni reseptörleri, E de koni reseptörüdür. Şimdi bunun şeklini bilemediğimiz için garipsemiş olabiliriz ama arkadaşlar çubuk reseptörleri siyah şekildedir. Koni reseptörleri ise renkli bir şekildedir. D reseptörü şekil, koni res, çubuk reseptörleri pardon, şekil algılamada, koni reseptörleri ise renk algılamada görevlidir. Evet, hatta çubuk reseptörleri siyah şey, siyahın da algılanmasında da görevlidir. E reseptörünün sayısı D reseptörü sayısından azdır demiş. Evet, çubuk reseptörleri sayısı arkadaşlar çoktur. Çünkü etrafında daha fazla vardır diyebiliriz çubuk reseptörüne. Retinadaki sarı benek kısmında E reseptörleri çevrede, D reseptörleri ise merkezde yoğunlaşmıştır. Tam tersi. Şöyle düşünebiliriz. Çubuk reseptörleri çevrede ve çok, koni reseptörleri ise merkezde ve az olarak da düşünebiliriz. Bu yüzden bu yanlış cevap bir iki olacak, C şıkkı olacak. Bu tarz güzel soruların devamı için kanala abone olup video beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi çalışmalar.